Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir Grand Truck Simulator iki oynayacağız. Yani G T S iki. Ve arkadaşlar bu oyunun parasının hilesini yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elmasında paranın, yani elmasla paramız hile arkadaşlar. Daha adı bile girmedim. Hemen giriyorum. Kusura bakmayın. Eski oyuncu. Okey. E, şirketinizin adı Eski Birlik. <laughs> Eski Birlik efsane. Gördüğünüz gibi e, böyle yeşil bir tane tır aldım. İsmini tam olarak bilmiyorum ama tır benim arkadaşlar. Bugün efsane bir video olacak. Efsane bir şekilde oynayacağız. E, bir de arkadaşlar e, bu videodan sonra artık FaceTime'li videolar gelecek. Ee, onu zaten otuz aboneye geçince yani yapacağım demiştim. Sayenizde kırk dört abone olduk ve hızlıca artıyor arkadaşlar. Ee, Yaşayan Oyuncu kanalında da böyle shorts videoları gelecek. Daha başlamadım shorts videolarına. Ona artık mobil oyunu atmam Yaşayan Oyuncu kanalına. Ama hiç belli olmaz abi. Atabilirim de. Ee, şöyle kısa bir yol alalım abi. Ben en iyisi yolda konuşayım değil mi? Şöyle large. Haydi koçum haydi. Ya abi. En kısa yol yedi yüz iki, yedi yüz yirmi kilometre mi oldu Allah aşkına ya. Evet. İşleri yenile. Large diyor. Acaba large. Large large. Dur medium diyelim. Allah Allah. Ha tamam. E şöyle kısa bir yol alacağım. iki yüz dokuz kilometre şu an en az. Ha doksan sekiz kilometre ama yol kapalı. Yapma bunu. Bizim burada bayağı bir kar yağdı. Kar yağdığı için. Buralar kapalı. <laughs> Sizin ara kapalı mı bilmiyorum. Karlar falan bizim buraya sabah efsane bir şekilde yağdı. Ee, dediğim gibi arkadaşlar kırk dört aboneyiz. Belki ben yani ben bu videoyu saat e, onda çekiyorum, akşam on. Akşam on. Akşam saat on. Ee, bunu da size bir on birde falan atarım. yüzde doksan gece izleyemezsiniz. Ama birkaç krallar var, onlar izleyebiliyor. Onu söyleyeceğim. Bir sonraki video zaten FaceTime'li olacak. Kaç kez söyleyeceğim. Yine söylüyorum. Daha da söylerim. Bir sonraki video FaceTime'li olacak. Yani kendi yüzümde olacak. O kadar söyleyeyim tanımlamazsa. Ee, o kadar ya. Haydi koçum hadi bir oyuna gir, şöyle bir oynayalım. Evet efsane. Tırım güzel mi arkadaşlar bir de bu arada?
Evet, bunu da yorumlara yazın. Se- şey rengi falan değiştirdim modifiye tarafından. Ee, radyo açsam telif yer miyiz acaba? Diyeceğim de kanal küçük ya. Bir şey olmaz. Değil mi? Ee, diyeceğim de ra- radyo açılmıyor ya. Heh. Yok, oyununkilerden yeriz. Oyunun şey, şeylerinden yeriz. Şöyle volume bir. Neyse gidelim. Radyo açmayacağım, o çalıyor ama ses yok. Çünkü telif falan var, aman diyeyim. Hiç riske girmeyeceğim. Yani açanlar var aslında ama ben <laughs> açmayacağım. Ya var ya, aslında kısık sesle açsam biraz da kendi sesim var ya. Bir şey olmaz değil mi? Olmaz olmaz, şikayet falan etmeyin. <laughs> Biraz açıyorum. Şöyle. Şöyle sesim de hafiften geliyordur. Ee, sesi baskılı yapacağım. Allah kahretmesin ben. Dur lan dur lan dur lan dur lan, ev diyelim. Yok, eve gitmiyoruz. Dorse verme yeri evet elli yedi kilometre diyor. Arkaya dönelim. Aslında iki yüz dokuz kilometre diye gözüküyordu ama. Ee, o kadar söyleyeyim. Tamam, buradan döndük. Devam edelim, devam edelim. Aman diyeyim vurma, aman vurma. Vurma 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 vurma. Gidiyoruz gidiyoruz. Ee, sesim de olduğu için hani şarkıdan pek sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Değil mi? Kısık ses zaten. Ondan dolayı. Haydi bakalım. Neyse, şarkıyı çok dert etmeyelim. Gidiyoruz. Ee, şeyi de bayağı bir açabildiğim kadar açmıştım. Ee, böyle arabaların yoğunluğunu. Ağaç yoğunluğunu da açtım ama pek e, böyle göze görünecek bir yoğunluk yok. Hız sınırlamasını da kaldırdım abi, araba uçuyor. Araba uçuyor kadar söyleyeceğim. Şu an dur, şu logoyu kaldırayım biraz şöyle dur. Dur, hız sabiti bastım ya şu şeye kaldıracağım diye. Biraz aşağı aldım. Tamam, şöyle biraz hızlan. Kırmızı mod alalım. Grand Track Simulator Ultimate aslında benim çok oynadığım ve videosunu da çekmek istediğim bir oyundu. Çekiyorum. Efsane, seversiniz. Eğer e, yorumlara üç like'tan fazla, yani üç like demişim işte. üç like gelsin ya, Allah kahretmesin. Vurmayacağım. Vurmam. Aa, açıl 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 kapı açıl lan. Oh. Var ya, yine iyi kurtardık.
İyi kurtardık. Yoksa gidiyorduk. O kadar söyleyeceğim. Haydi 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 gidelim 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 gidelim. Evet, şu an bu şarkı sesi bana duyuluyordu, size duyulmuyordur zaten. Haydi haydi gidelim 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 gidelim, hızlı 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 hızlı. Aman diyeyim kasma, aman diyeyim kasma. Bir sonraki videoya geçiyorum otomatik olarak. Radyoda. Dur abi, değiştirelim. Neyse, gidiyoruz şu an. Allah kahretmesin, ben nereye gidiyorum? Buradan yol ver. Hem sohbet ederiz. Evet, yüz otuz kilometre. Felaket yaptı da. Abi. Uf. Lanet olsun böyle işin ben. Ta emmisini, dayısını, dayısının babasını, babasının aldığı gömleği giyen adamın kurduğu ülkeyi, bakın kaldığı ülkeyi bulan adamın bindiği arabayı ürek, üreten ülkeyi bulan adamın anasının köpeğine et veren falan vesaire, işte daha aklıma gelmedi. Yoksa ben bulurdum ama dur şarkıyı kapat ya. Abi delireceğim ya. Evet. <laughs> Oo, yamulmuş lan. Lan var ya. Sıkıntı ya. E, ne yapacağız şimdi? Ya abi ekran görüntüsü alamıyoruz ki. Tır gitti. Evet, yanıyor şu an tır. Ya o kadar diyeceğim. Üf, ne güzel radyoda Asi dinliyorduk. Sıkıntı oldu ya. Evet arkadaşlar. Üzülerek söylüyorum ki videoyu kapatmalıyız. Bu zarar biraz zor karşılanacak. Ee, sonraki videolarda deyip artık başlayacağım. Sonraki videoda tabii ki de facecam'li video olacak. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Like atıp bir de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza like atın ve tabii ki de geçmiş olsun yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü tırımız devrildi. <laughs> Geçmiş olsun diyelim de şu hani bu parayı bir kurtaralım abi. Neyse, hileliyiz zaten. Arkadaşlar bugün de efsane bir Grand Truck Simulator Ultimate çektik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.